Merhaba arkadaşlar, bugün maç yapıyoruz. Mete ile her zamanki gibi. Git yerine.
Topumuz mor.
Bayağı mı? Nereye koysam ne olur? Heh. Tam kalenin içine koydum. Başla. Aa, gol!
Kafama. Kafama gol attın ya.
Oğlum nereye atıyorsun? Taca gitti top. Quaresma. Gelsene. Alsana. Aman.
Gelsene.
Aa, apuçino. Aha, aha. Yani. Mert yok. Şimdi Fabri. Verdi pasını Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva vurdu. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa. <laughs> Mert Günok harika çıkardı. Kafasıyla çıkardı Mert Günok. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Apuçino. Rafa Silva, Immobile foul. Foul yaptı Rafa Silva, Immobile kullanacak şimdi. Kullandı. Şimdi kalede Fabri dikkatli. Fabri dikkatli kalede. Immobile, Fabri gol! Immobile. Ciro Immobile. Şimdi Rafa Silva. <laughs> Şimdi Fabri. Fabri verdi pasını Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva buraya baş yaptı. Rafa Silva gol! Mert Günok ellerinin arasından gol. Şimdi Mert verdi pasını Immobile. Immobile. Fabri çıkardı. Kale boş. Immobile değil. Şimdi Immobile. Topu koydu. Immobile. Oğlum, oğlum. Apuç kalede. Fabri Apuç. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva çalımda gidiyor. Rafa Silva bir çalım. Rafa Silva gol!
Ya buraya değdi.
Rafa Silva! Rafa Silva!
Aa, buraya değdi.
Hadi hadi ağlama. Orası gol.
Oraya değdi ama.
Orada benim kale kocaman ya, hadi.
Benim kale bu.
Tamam işte.
Yanlış oldu ama ne?
Fabri çıkardı.
Yanlış oldu ama neyse.
Konuşma. Sakin. Şimdi yani Immobile direkt hayır. Son anda Fabri.
Ya uzun biraz uzaktan at ya.
İyi al.
Uzaktan direkt şut çek. Ama yukarıya doğru çek.
Ha. Tamam gel. Bir daha. Bir daha. Tamam aferin, kurtardım.
Tamam biraz.
Şimdi Immobile. Aman ne oluyor? Lamba gitti. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Gol değil ki oğlum. Lambaya geldi.
Hareket çektim.
Allah.
El var.
Geldi.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Tamam. Sen de yapmadın bence de. Sen kaşındın.
Yok, elimle düşürdüm.
Şimdi Rafa Silva geldi. Rafa Silva topun üzerine doğru. Rafa Silva gol! Harika bir şaşırtmaca. Rafa Silva. Şimdi Immobile. Kaleci Fabri dikkatli. Fabri vurdu, kurtardı Fabri. Sol eliyle Fabri bir daha, Fabri bir daha gol. Gol sayılmıyor tabii ki. Bu gol sayılmıyor çünkü ben de çekti. Ve gol değil ne yazık ki. Fabri'den harika kurtarışlar. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Attı çalımı, geçemedi. Kaleci Mert Günok dikkatli. Şimdi Immobile. Immobile topu koydu. Aa! Fabri kurtardı. Immobile. Topa ama Mert Günok topu aldı, vurdu. Kaleci Fabri. Son anda. Şimdi Fabri verdi. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Hop Rafa Silva. Rafa Silva. What? Rafa Silva. Rafa Silva. Fabri gol! Gol Immobile! Harika gol 90'a be! 90'a! Fabri'nin elleri arasından 90'a. Şimdi kale boş. Rafa Silva. Rafa Silva. Top aldı yeniden. Rafa Silva. Rakip arkasında hop. Rafa Silva. Düzelt. Rafa Silva şimdi geliyor. Alsana. Alsana. Ay Fabri! Sonunda Fabri.
Ah!
Şimdi Rafa Silva.
Uzaktan at.
Rafa Silva gol!
Ya uzaktan at dedim.
Sen uzaktan at dedince rakibim uzaktan mı açıyor?
Bir arada şuraya değdi.
Ha tamam hadi. Tamam tamam.
3.
Şimdi Fabri out'u kullanacak. Out'tan vuruş gelir mi? Fabri. Fabri. Fabri Mert Günok. Ho, ho, ho. Harika çıkardı Mert Günok. Şimdi Mert Günok verdi Immobile. Immobile. Rafa çıktı öne doğru. Rafa. İkinci hamle Fabri son anda. Son anda dokundu Fabri. Şimdi Fabri verdi Immobile. Aman Rafa Silva.
Uzaktan at.
Rafa Silva geliyor. Rafa Silva ayak içi çok üste gitti. Şimdi ikinci hamle. Rafa Silva Mert Günok. Mert Günok harika. Rafa Silva bir daha. Direkt. Rafa Silva direkt. Şimdi Immobile gol. Immobile. Rafa Silva'nın yapamadığını tek vuruşta yaptı. Şimdi Rafa Silva. Şimdi biraz Rafa Silva. Rafa Silva. Mert Günok harika kurtarış ve Rafa Silva gol attı.
Şimdi Rafa Silva vurdu, gol. Rafa Silva klasını konuşturdu. Şimdi Rafa Silva.
İyi.
Ayak dışı harika gol.
Hayır ya.
Ayak dışı.
Çok diye ses çıkacak. Çıkmadı.
Şimdi Immobile. Immobile 90'a bir gol daha. Bir gol daha Immobile'den 90'a. Şimdi kale boş. Rafa Silva aldı. Rafa Silva çaprazlara.
Ha, ayağımı vurdum.
İkinci hamle gol. Mal gibi kayarsan her topa. Pazara gidersin be. Hadi hadi yandan sen futbolcusun. Immobile gol. Gol Immobile. Şimdi Rafa. Rafa uzaklardan. Rafa Mert Günok, Fabri son anda. Fabri son anda, Mert Günok son anda. Üst üste kurtarışlar. Şimdi Fab. Oh kafa. <laughs> Lan tuttum. <laughs> Şimdi Fabri verdi Rafa'ya. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva. Mert Günok tuttu. Şimdi Rafa Silva. Mert Günok çok güzel uzandı savunma. Sağ mı lan sol mu? Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Üstüne üstüne gidiyor Immobile'nin. Rafa Silva. Hoppala. <laughs> Ne oldu lan? Hoppala. Hop. Ah, Mert Günok kurtardı. Mert verdi Immobile. Immobile. Gol Immobile gol. Gol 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 Immobile. Kale boş. Rafa vuruş mu yapıyormuş gibi yaptı. Kaleci yerde ve Rafa Silva gol attı. Immobile değil. Ve Rafa Silva üst direk.
Kafadan gidelim.
Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva Mert Günok harika çıkardı. İkinci hamle Rafa, Rafa, Rafa direk, Rafa direk. Şimdi bir daha aldı Rafa Silva. Rafa Silva bir çalım.
Ama hep sen olmaz ki.
Rafa.
Sırayla top bak. Sırayla gol atılır.
Şimdi Rafa Silva.
Gerçek maçlarda şöyle bak. Biri diğer takım gol atıyor, öbür takıma geçiyor.
Vay canına. Oğlum burada ben daha gol atamadım ki.
Ben de şimdi maç
Hep direkt vurdum ben. Hadi başla. Immobile. Immobile. Fabri son anda. İkinci hamle. Duvardan sekti ve gol. Ciro Immobile. Rafa aldı şimdi. Rafa Silva. Çok soğuk.
Uzaktan mı?
Rafa Silva.
Oradan mı?
Buradan vurayım.
Hayır, biraz geriden.
Buradan.
Ha.
<laughs> Harika bir şaşırtmaca Rafa Silva'dan. Bu gol değil. İkinci sayılmıyor.
Şimdi Mert Günok yerde sakatlandı sanırım. Çok sinirli Mert Günok. Ayağa kalktı. Yerlere kırıyor maymun gibi aynı. Şimdi Immobile topu aldı. Fabri harika kurtarış. Şimdi Immobile yokuş açtı. Immobile Fabri kurtardı. Şimdi Immobile tekrar geri aldı. Immobile yine yokuş açtı. <laughs> Oğlum çok iyiydi. <laughs> Çok güzel düştü. <laughs> Sakatlık var hocam, sakatlık var. Değişiklik var mı? Değişiklik var mı? Sakatlık var. Sakatlık var. Oyuna Abubakar girecek sayın seyirciler. Oyuna şimdi Abubakar girecek. Çıkar lan. Oyuna Abubakar giriyor sayın seyirciler. Immobile sakatlandı. Oyundan çıktı. Oyuna Abubakar giriyor. Şimdi Abubakar oyunda. <laughs> Abubakar oyunda. Oğlum çok iyi. Abubakar oyunda. Şimdi <laughs> oğlum çok iyi aklıma geldi, iyi oldu. Başlıyor şimdi Abubakar, başla. Abubakar başladı. Fabri kurtardı, başlar başlamaz. Şimdi oy Rafa Silva. Fabri. Abubakar. Ebu Bekir ama Abubakar. Abubakar gol! Girdi, golünü attı. Onun adı Vincent Abubakar. Hareketini de yaptı. Abubakar şimdi kale boş. Rafa Silva. Gol değil tabii çünkü kaleci kalesinde değil. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva o neydi? O nasıl çalımlar Rafa Silva? Başla. Şimdi Mert Günok verdi pasını, gol! Abubakar çek formanı at yerlere. Abubakar oğlum atamadı. At yerlere Abubakar. Rafa Silva amanı. Hadi kaleleri değiştirelim. Sen bunu kaleye geç. Sen bu kaleye geç.
Tamam, üstüm çıplak olsun.
Hadi gir üstüne gir.
Tamam yiyeyim. Şurada ters dönmüş ya.
Yoksa kim olduğunu nereden bileceğim mesela?
Abu Bakır.
Ya bu Bekir sıktı.
<laughs> Zenci Abu Bakır.
Oğlum.
Zenci Abu Bakır. <laughs> Zenci Abu Bakır. Ben zenciyim. Ben zenciyim ama Abu Bakır değilim.
<laughs> Immobilesin sen. Immobile. Rafa Silva'yım, Rafa Silva.
Okulda bizim 5 tane öğretmen geliyor.
Hadi hadi başla başla, şimdi konuşma.
Okulda 5 tane öğretmen geliyor.
Konuşma zamanı değil hadi. Sonra konuşacağım ben sana. Şimdi Mert Günok vurdu direkt. Harika kurtarış Fabri. Şimdi Fabri verdi pasını. Rafa Silva.
Uzaktan mı? Oradan mı?
Rafa Silva. Buradan vurdu diye Abubakar. Şimdi Rafa Silva vurdu. Mert Günok. Mert Günok. İkinci hamle. Gol. Gol Rafa Silva. Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva, Mert Günok. İkinci hamle.
Gol değil. Şimdi Mert Günok topun sahibi çok rahat. Şimdi ya Fabri harika kurtarış. Ardından bir daha ve gol. Onlara da Aboubakar çıkarım artık yeter ya. Her golden sonra forma çıkarır mı oğlum? Kamera orada yalnız. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Fabri aldı. Rafa Silva'yı verdi. Rafa Silva direkt. Rafa Silva direkt üst direk. Harika bir vuruş çıkardı. Üst direğe vurdu Rafa Silva.
Parmağımı kırdım.
Şimdi verdi pasını Mert Günok Abubakar'a. Aboubakar Fabri. Şimdi ikinci hamle Fabri yine. Ve top Mert Günok'ta. Mert Günok verdi Aboubakar. Aboubakar. Fabri. Gol mü? Gol. Aboubakar yine gol attı. Oh, sesim kısıldı ama. Hadi vur. Ve gol değil.
Gol oğlum.
Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Götüyle attı. Vuramadı. Götüyle vuruyor Rafa Silva. Şimdi Aboubakar vurdu Fabri. Of. Harika kurtarış. Harika şut. Onun adı Vincent Aboubakar ve gol. Onun adı yine Aboubakar.
Baksana.
Oğlum valla yoruldum lan. Ama sıkıntı yok, devam ki. Hadi lan.
Ay bunu kırdım.
Abu bakar mısın, çakar mısın abi?
Bakar çakar.
Şimdi Rafa Silva.
Vincent Aboubakar.
Rafa. Gol! Rafa Silva! Rafa Silva gol attı.
Kulağıma
Şimdi gol değil ve Fabri'de top.
Yok gol.
Burası gol mü?
80'e gol.
80'e gol ne? Şimdi Rafa Silva gol. Rafa. Hadi Mete boş yapma, hadi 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 hadi. Fabri çıkardı. İkinci hamle. Aboubakar gol. Gol gol.
Çapraza gol.
Ebu Bekir. Şimdi Rafa Silva gol.
Çıkart formanı. At yer. Oğlum hareketimi yapıyordun lan.
Röveşata. Bana ne oldu?
Bana ne amına.
Şimdi Rafa Silva üstten out. Şimdi Rafa Silva bir çalım. Rafa Silva. Rafa Silva. Neler yaptı neler. Rafa Silva. Aboubakar yerlere yattı. Şimdi ben böyle böyle. Bakayım kaç dakika olmuş. Hadi son gol, son gol hadi. Şimdi Aboubakar. Aboubakar. Fabri çıkardı. Aboubakar sakatlandı yine. <laughs> Şimdi oyuna kim girecek? Kimse girmiyor. Çünkü he oldu canım.
Ronaldo gelsin Ronaldo.
Başka bir istek var mı? Maç bitti.
Ronaldo gelmiyor.
Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs>